İl Başkanımızın talimatıyla bölgeye gelmiş bulunmaktayız. Birebir bütün personelin ihtiyaçları, bütün halkımızın dertleriyle birebir ilgileniyoruz. Bütün yardım tırlarımızın koordinasyonunu il başkanımızın talimatıyla takip ediyoruz. Burada doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde ihtiyaçları karşılamak adına yardımcı olmaya bölge halkına elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Geçmiş olsun diyoruz. Rabbim bir daha böyle bir afet yaşatmasın inşallah.
Allah bu afeti bir daha yaşatmasın. Dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük afetlerden birisiyle karşı karşıyayız. Gerçekten bütün deprem alanını gördüğümüzde şehirlerin yok olduğunu, yere geçtiğini ve binaların büyük kısmının yıkıldığını görüyoruz. Kırıkhan'da da tahmin ediyorum ki %80 civarında yıkım var veyahut da yıkılması gereken binalar var. Çok büyük bir nüfus var. Biz burada ilk günden itibaren Afyon AK Parti İl Başkanlığımız, milletvekillerimiz, bütün teşkilatlarımız, belediyelerimizle birlikte ve bir de üniversitemiz, Kocatepe Üniversitemizin aşevlerini kurduk. Daha sonra yaklaşık 500 civarında çadır kurduk. Çadırların ihtiyaçlarını, seyyar tuvaletlerin yerleştirilmesine hep beraber uğraşıyoruz. Ekiplerimiz dönüşümlü olarak devam ediyorlar ve burada aksamadan bir hizmet vermeye gayret sarf ediliyor. Gerçekten bütün inanan insanlar, elini taşın altına koyan insanlar, bir afet geldiğinde, ülkenin bir sıkıntısına baş gösterdiğinde hiç tereddütsüz <clears throat> bir yardıma koşanlar var. Bir de sürekli her zaman ülkenin ve milletin bütün nimetlerinden istifade edip de zor günde onu yine arkadan hançerleyen, sürekli eleştiren ve sosyal medyada provokasyon yapanlar var. Onlara bu tavsiyem şu: sosyal medyada provokasyon yapmayı bırakın. Lütfen kalkın gelin. Nasıl inanıyorsanız, nasıl düşünüyorsanız öyle yardım yapın. Bu insanlara gayret sarf edin. Sıkıntılarını giderin diyorum. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. İl başkanımıza ve bütün kardeşlerimize, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi valiliğimiz, genel sekreterimiz de geldi. İnşallah Afyonkarahisar bir bölgenin bütün konteynerin <coughs> yeme, içme, eğitim, barınma gibi hizmetlerini karşılayacak. Hep beraber bu hizmetlere devam edeceğiz.
Teşekkür ederim efendim. Sayın Vekilim, siz ne söylersiniz?
Evet, depremin olduğu ilk andan itibaren genel merkezimizin görevlendirmesiyle önce Adana'ya, daha sonra da Hatay, Defne ve Kırıkhan bölgesine görevlendirildik. Ali Bey vekilimizin de söylediği gibi geldiğimiz ilk andan itibaren gördüğümüz gerçekten ve veriler de bunu söylüyor zaten. Dünyanın en büyük afetlerinden birisiyle karşı karşıyayız. Bir ilçemiz var ki neredeyse %95'i yıkılmış. Yani tamamen terk edilmiş kent vaziyetinde. Burada Afyon Teşkilatı olarak özellikle Kırıkhan'da öncelikle ben teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Burada bir alan tespit edildi ve orada bütün hem depo hem yemek hizmeti hem çadır hizmeti veriyoruz. Size sayılar ortada, 500'e yakın çadır kurmuşuz. Günde yaklaşık 6000 kişiye yakın burada Afyonkarahisar ekibi olarak yemek veriyoruz. Biz Ali Bey'in de söylediği gibi sadece burada bakmaya gelseler bile vicdanları sızlayacaktır, inanın buna. Oradan oturdukları yerden işte silahşörlük yapıp maalesef aksine söz söyleyenlerin sadece görmek için bile olsa buraya gelmelerinde fayda var.
Yarın yağmur yağışta bu daha iyi. Yani Allah korusun yangın için dikkat etmek lazım.
Yok, ben şey yapıyorum. Benim ona dikkat ettiriyorum.
Bir de araları.
Herhangi bir soba falan da vurdurmadım onun için zaten.
Burası en geniş, en geniş, en geniş.
Siz burayı şeyle mi yaptınız? Elektrikle mi yaptınız?
Elektrik.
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 Başkanım Hüseyin abi.
Yok bir var ya. Tamam, orada bitirdiysen abi bizim Antep tarafına giderken o oralarda. 200 metre bizim kaldığımız yerin yanında. Orada var ya diye bir yer.
Şöyle bizim şimdi aslında biz çok böyle hazırlıksız olduk.
O olabilir.
Biz birinci etapta İslahiye'de 500 adet 500 adetlik bir konteyner kent.
Ben öyle duymuştum ya, sosyal medyaya yazmıştım.
Sefer tasları var mı öyle?
Üniversiteyi ayarlayacağız. Üniversitenin var.
Ha, üniversiteye buraya getirebiliriz. Orada poşet şeyle getirdiler.
Üniversiteyi buradan yollarız.
Yapmaya çalışırız.
Buraya acil bir tuvalet bulmamız lazım.
Hı.
Olur.
Ya da şunların içine falan yapamaz mıyız?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim hocam. Şuraya ben yaptırdım da yetiştiremedim tuvaleti. Onun boru hattının girmesi lazım. Ben oranın kapısı eksik. Taşını hepsini oturttum. Ama gel gidelim giderini bulamadık biliyor musun? Kimse gelmedi. Ben de yapamadım tek başıma. Oraya yaptım. Bir kapı bir de gider lazım. Taş maş hepsi full.
Şu.
Evet.
Bak Hüseyin Başkan.
Hepsi full.
Senin ekiplerden kardeş bir kapı.
Çadırı alsam bak şu kapı değil, çadırı çeksen.
Tamam. Şuradan ya şuradan bir yerden bir kapı söküp getirelim ya.
Ya da kapı çeksen ya da şu şeyi çadır alıversen.
Hocam onun sadece o giderini bulamadım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Rabbim.
Bir şeyler, bazalar o işe yarar.
6'ya gidiyor.
Bir sene Bir sene
He? Abi he.
beşi kez oldu. Şimdi ben yedim
Niye 5 kere okudun?
Öyle daha iyi.
Daha garantili mi oldu? Ekmek. Hadi buyurun.
İmar müdürümüz gelecek de. Onu bekliyoruz. Bunlar günlük burada ben
Hadi buyurun.